Onun için varken dengeleme, engelleme, israfları bırakma, dünyanın meylini kesme. Ama biz de bu karılar, bu çocuklar varken bizim zahit olmamız hemen hemen mümkün değildir. Onun için Allah'ım ya Rabbi önce bizim karılarımızı zahide eyle ya Rabbi. Zahidattan eyle ya Rabbi. Kalplerine dünyaya karşı soğukluk ver ya Rabbi. Amin. Ulan ne amin dediniz be maşallah. Size de yarıyor çünkü. Karı zahide olmayınca devamlı sizin kese aşınıyor yani. Para kalmadı daha kardeşim. Her gün alışveriş ya. Bu ne ya? Hele bir oturun evinizde be kardeşim ya. Oturmazlar. Man ya Rabbel alem. Nasıl bir şeydirler, nasıl bir millettirler bu kadın milleti ya? Her gün alışveriş var desen her gün çıkar parayı ver. Ya yorgun değil misin? Yatalak olsa, namazı kaçıracak halde olsa alışveriş var, parayı da ver. Birden canlanır. Ulan ne oldu, sen hasta değil miydin? Şimdi bir iyilik buldum diyor kendimde. Tabii yani. Bunlara parayı vereceksin, arabayı da hadi git alışveriş. Ya ne çıkıyorsun bu kadar alışverişe kardeşim? Kocanızı getirsin, nedir? Elmam lazım, armut mu lazım, ne yapıyorsun? Dolaplarında yer kalmamış elbiseden hiç elbisem yok diyor. Hepsi aynı mı ya? Allah Allah. Yer kalmamış ayakkabıya, yer kalmamış. Ve lakin böyle ne yapacağız? Cihat, cihat, cihat. En büyük cihat, nefisle cihat. En büyük cihat, efendim evdeki cihat. Anladın mı? Cihat ne demek? Mücadele. Nasihat edeceksin. Dövmek, bağırmak, sövmek yok. Nasihat edeceksin. Anladın mı? Böyle şey yapacaksın. Size bir tüyo daha vereyim. Bir tane vermedim ki bir daha vereyim şimdi. Birinciyi vereyim yani. O da şudur. Para kazanıyorsanız kazandığınız parayı belli etmeyin. Söylemeyin her şeyi ya. Hemen geliyorsun. Hanım ne var canım? Yüz bin liralık bir iş yaptık. Çok kar oldu falan. Ya bu bunu şimdi koydu kafaya da. Taktı bunu bir taraftan ya. İki gün geçecek. E kocanı çekemez. Efendi ne var? Hani o elli bin lira kazanmıştın ya. He, ondan bize ne kadar düşüyor? Ve hatta ben çanta alacağım, araba alacağım, ayakkabı alacağım, elbise alacağım. Hele elbise işi bitmez. Aman ya. La havle ve la kuvvete illa.